Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
Motalya'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Air'li Opel Astra inceleyeceğiz. Yanımızda Adem kardeşimiz var, aracın sahibi. Adem hoş geldin kardeşim öncelikle.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Sağ ol canım, sen nasılsın?
Şükür abi.
Allah iyilik versin. Araç göründüğü üzere bayağı üzerine emek verilmiş bir araç. Birazdan Adem'e zaten soracağız. Hem aracın teknik bilgilerinden hem de araç üzerine yaptığı ekstralardan, yaptığı ekstraların fiyatlarından biraz bahsedeceğiz sizlere. Öncelikle Adem, araç kaç model, motoru ne? Bunlardan bize biraz bahseder misin teknik bilgilerinden?
Abi araç 2016 model.
Hı hı.
1.6 atmosferik motor, benzinli. 115 beygir, 155 Nm torku var.
Hı hı.
Bu kadar yani.
Teknik bilgileri bu kadar.
Yani.
Aynen öyle, zaten standart bir Opel Astra. Bu tarz teknik bilgileri Google'a yazdığınız zaman zaten envai çeşit forum sitelerinde teknik bilgilerini bulabilirsiniz. Ondan yana sıkıntımız yok. Şimdi Adem, aracın standart bir araç değil.
Aynen abi.
Araçta Air var. Yani bize biraz bunlardan bahsedebilir misin? Neler yaptın? Yani bu aracı sen sıfır aldın bildiğim kadarıyla.
Sıfır aldım abi, aynen.
Sıfır aldıktan sonra yaptığın, üzerine eklediğin bütün parçalardan bize biraz bahsedebilir misin?
Abi önce gündüz ampullerini turuncuya çevirdim.
Hı hı.
Poton T20 dipsiz. Amerikan Park bağladım. Cam filmi yaptım. Onun arkasından air süspansiyon takıldı bodykit ile beraber.
Hı hı.
Son olarak da jantlar geldi.
Jantlar zaten bilate.
Jant lastik. Aynen.
Kaç jant var bunun üzerinde şu anda?
18 jant var abi.
18 jant. Lastik ebatları nedir? Hani Air o tam otursun diye nasıl ayarladınız onu?
215 35 18 lastik var üzerinde.
Ön arka ikisi de aynı.
Ön arka aynı.
Zaten tam tam olmuş yani, bu bir küçülsen hem konfordan düşersin, büyütsen bu sefer araba tam oturmaz.
Yani bunlar
Tam ayarında olmuş.
Yani genelde şey yapıyorlar. 215 35 18 Öne koyuyorlar. 215 yok 225 35 18 ya da 225 40 18'de arkaya koyuyorlar.
Hı hı.
Yani biraz daha geniş yapıyorlar.
Ben dördüne de aynı şekilde taktım.
Anladım. Gayet güzel olmuş. Hem görüntü olarak hem gidiş olarak sana bir sıkıntı vermiyorsa bizim için zaten bir problem yok.
Aynen abi.
Peki şimdi önemli olan şey şu. Araba air'li. Yani normal bir fabrika çıkışı amortisör yok üzerinde.
Aynen.
Bu air'in sana artıları ne? Eksileri ne? Yani yolda giderken uzun yolda sana bir sıkıntı yaşatıyor mu? Virajlarda vesaire denge sorunları yaratıyor mu?
Ya abi ben çok aşırı bir hız yapan insan değilim zaten.
Hı hı.
Sadece normal trafiğe yönelik sürüyorum zaten. Böyle çok hız ya da çok yavaş sürmüyorum. Yani trafiğin akışına göre.
Hız limitleri neyse ona uyuyorsun yani anlaşılan.
Aynen trafiğin akışına göre sürüyorum genel olarak.
Hı hı.
Ve çok fazla viraj almadım. Arabamda kamber olmasına rağmen arka tekerlerde. Yani bir virajda sıkıntı yaşamadım şu ana kadar.
Yani girdiğin şekilde çıkabiliyorsun rahat bir şekilde.
Yani girdiğim şekilde çıkabiliyorum aynen.
Aynen, çünkü hani Air'lerde çok fazla bir şey var. Bu tarz konular, forumlar var. Hani aracı Air taktırdım viraja girmiyor vesaire veya tabii Air taktırmayıp da bu tarz böyle iftira atan insanlar da çok fazla var piyasada. Hani bu tarz bilgileri Air'li bir aracı olan kişiye sormak daha mantıklı oluyor. O yüzden biz de sana soralım dedik bu soruyu. Çünkü çok fazla merak ediliyor. Yani hani adam Air taktıracak ama şeyler var. Çekinceleri var. Anladın mı? Hani viraja girer mi?
Aynen abi.
Sıkıntı yaşar mıyım? O yüzden açıklaman da iyi oldu bizim için.
Mesela Air'da bir de şu var. Normal orijinal süspansiyonunda arabayı salladığın zaman esneme yapıyor ama Air'da yapmıyor.
Hı hı.
Sallanmıyor.
Çünkü sürekli körüklerde hava var.
Air biraz daha sert değil mi? Sürekli havalı olduğu için, hava olduğu için esnemesi de ona göre serttir.
Hava mesela arabayı kaldırdığın zaman da yapmıyor. Yani bassan da yapmıyor.
Yani.
Yani bir nevi spor yay gibi sertlik var yani.
Sallamıyor.
Gerçi spor yaydan biraz daha sert.
Spor yay gibi aynen aynen biraz sertlik var.
<clears throat> Aynen.
Ama öyle konforu bozacak kadar ben bir sertlik yaşamadım yani.
Ya önemli olan o zaten. Hani hem estetiklik hem konfor. Konfor da gitmesin, estetik de olsun.
Yani
Önemli olan olay o. Eğer ikisini de tamamlıyorsa bir sıkıntı yok.
yani abi
Problem yok o zaman.
yok problem yok.
Peki böyle yolda biraz süratlendiğinde yani 100, 110, 120 böyle bir sekme oluyor mu? Şeylerde hani Tofaşların yayları kesersin kafa seker ya böyle yolda giderken.
Aynen.
Küçük tümseklerde. O Air'de oluyor mu yoksa hani onu bir şekilde böyle engelliyor mu?
Ya ben 220'lere kadar bastım hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Yani kafayı sekip de böyle başka tarafa kayma falan yapmıyor yani.
Yok ben yaşamadım. Yaşayan varsa da
Ya o zaman
Ya o belki şeyden de olabilir. Hani arabanın ağırlığı ne kadar? Kaç ton bu araba şu anda?
abi 1400 kusur kilo ya.
1400 küsür.
Aynen.
Yani o ağırlık da bence etkendir kanka ona.
ya bir de kullanılan malzemenin işte kalitesine de göre olabilir.
Yani
Hani Air'in özelliği tam ne onu bilmiyorum.
Evet.
O da etkiler yani.
Peki bir de şey soralım Adem sana. Aracında Air zaten etiketlerde hep introda görünecek. Tuning 07 yapımı. Antalya'da yaptırmışsın.
aynen abi Ufuk abi yap.
Aynen Ufuk abi yapmış. Ortalama olarak yani bu araca yaptığın masraflardan bahsedebilir misin bize?
Abi 3750 lira benim Air'a para harcadım.
Ama tabii bu ne kadar oldu? Şu an fiyatlar illaki değişmiştir de.
Ne kadar oldu? Benim 1,5 sene oluyor.
Hı hı.
Ama en son sorduğumda bir 3-4 ay önce 4000 lira dedi.
4000 lira dedi. Çok da şey artmamış yani.
Aynen. Ya 250 lira artmış.
Evet.
Çok bir aşırı.
Bodykit, jant, lastik.
Jant lastik benim 2500 liraya falan mal oldu.
Hı hı.
Body kit'i boyalı şekilde 1200'e mal oldu diyelim.
Ya 1200'e mal oldu ama senin değiştirdiğin lipler var bir de. Ön
Aynen.
Grup değiştirdikleri hariç.
karlıklar kaç kere değiştirdin?
Üçüncü ön ekim, ikinci marşpiyerlerim.
İşte öyle hesaplarsan 3000 lirayı geçtin yani sen şu anda aşağı yukarı.
Geçtim, aynen geçtim. Baya baya geçtim.
Aynen öyle. Peki Adem, yakın gelecekte araca yapmayı düşündüğün ekstra bir şeyler var mı? Yani yeni bir şeyler görebileceğiz mi ilerleyen zamanlarda?
Abi arka difüzörde led yatağı var.
Hı hı.
Buraya bir led yapabilirim. Ön ek şeklinde arkalara ek var bunları.
Hı hı.
Onu yapabilirim. Bir de egzoz başlığı bağlayabilirim.
Evet, arkada difüzörün altı çünkü çok boş kalmış.
Egzoz başlığı güzel olur. Aynen.
Bir eksik egzoz var.
Aynen boş kaldı. Eklere masraf etmekten oraya gelemedim.
<laughs> Oraya gelemedik değil mi? Abi kolay değil yani. Türkiye'de hem çalışacaksın hem okuyacaksın hem araba yapacaksın.
Tabii canım, bir de arabanın kredisini ödeyeceğim.
Basit değil.
Oo, bir de o var.
Aynen öyle. Ki sıfır araba almışsın. Sıfır arabayı alıp da bu tarz bir masraf edip modifiye etmek de büyük bir cesaret ister açıkçası.
Aynen öyle.
Şahsen ben yapmam.
Adam birçoğu yapmaz yani.
Yapmam yani.
Düş der sıfır almışım arabayı şey yapmayayım, oynamayayım.
<laughs> Onun için aynen öyle.
Ama şu var ya, orijinalliğini bozuyor diyorlar da. Benim orijinal amortisörler hepsi evde yani. Şu an ben Air'ı söküp orijinalleri taksam bana bir insan bu arabada Air vardı diyebilir mi?
Peki diyemez yani.
Diyemez, nasıl desin?
Bilen der anca, bilmeyen insan diyemez.
Yani arabayı tanıyan der, tanımayan insan diyebilir mi yani?
Yani peki şimdi sıfır aldın ya. Sen Air'i taktın bu arabaya. Air taktığın zaman şaside delme melme işlemleri artık yapılmıyor bildiğim kadarıyla.
Aynen. Şasede delme yapılmıyor abi. Arabanın kendilerinde zaten plastik kapak şeklinde içlerinde delikler bulunuyor ya.
Hı hı.
O deliklerden geçiriyorlar boruları.
Hı hı. Yani o zaman arabanın neydi o garantisine bir engel yok.
Orasını <laughs> bilmiyorum
Onu
Orasını bilmiyorum.
artık abi.
denemedim diyor ne? <laughs> Yani servise gitse illaki hani süspansiyonla ilgili bir garanti şey olursa sıkıntı çıkarırlar.
<laughs> Orasını bilmiyorsun.
Ya kimisi diyor sadece üzerinde oynama yapılan parça ya da değiştirdiğin bir parça garanti dışı oluyor diyorlar.
Garanti dışı oluyor aynen.
Kimisi diyor yani sadece air taksan bile arabanın komple bütün
Komple garantiden
komple
Ama
çıkartıyor diyor.
garantiden çıkarıyor diyorlar.
benim bildiğim de sadece değiştirdiğin, oynadığın parça garantiden çıkıyor diye biliyorum.
Öyle diyen de var, komple çıkıyor diyen de var.
Yani bunu daha iyi bilen izleyicilerimiz varsa yorum kısmına yazsın.
Öyle diyorlar. Varsa yoruma yazsın.
En azından biz de bu konuda biraz daha fazla bilgiye sahip olalım.
Doğru.
Adem, benim soracaklarım bu kadar kardeşim. Aziz, senin ekstra sormak istediğin bir şey var mı kanka?
Valla sormamız gereken her şeyi sorduk aslında. Hani ben çok da hani daha fazla merak edilen bir şey olduğunu şey yapmıyorum, zannetmiyorum.
Yani aynen öyle.
Yoldaki kullanımını insanlar merak eder.
Çünkü
Şehir içinde zaten eğrili olduğu için hani indirip kaldırmak Bir avantaj.
Bak insanlar merak eder. Şehir içi deyince aklıma bir soru geldi. Adem, araba 1.6 atmosferik benzinli dedin. Araçta tüp yok.
Aynen abi. Yok.
Yakıt tüketimi nasıl? Gelelim en özel soruya.
<laughs>
Ne kadar yakıyor bu araba Adem?
100 kilometrede 10 litre.
1 lira.
Kilometrede 1 lira.
Ya 1 liraya yaklaşıyor. Yani 80 kurşun üstüne
Ama tabii biraz devirli, devirsiz sürüş.
70-80 kuruş yakar.
rahat çıkıyor yani. Ben bazen dokunuyorum böyle ışıktan ışığa.
O her dokunma 1 lira.
O dokunma 1 lira.
Her dokunma 1 lira abi bu arabada.
Aynen.
Fazla gazlamayacaksın.
RX-8'lerde var yani böyle gaza dokununca 1 lira yaktı muhabbeti.
<laughs> Aynen öyle. Allah kaza bela vermesin.
Amin abicim.
Benzin yaksın önemli değil gerisi.
Aynen.
Aynen, benzin yaksın önemli değil.
Kanka bu kadar aklıma gelen varsa Adem senin ekstra eklemek istediğin bir şey var mı kardeşim?
Yani başka da anlatacağımız çok da bir şey yok yani onun haricinde.
Yok abi.
Yok mu?
Kanala abone olsunlar, like atsınlar.
<laughs> Söyle oraya söyle, ne yapsınlar?
Bunları Kanala abone olun, like atın.
Dislike atsanız onda da sıkıntı yok.
Başka ne yapıyorduk?
<laughs> Yeter bu kadar. Abone
Yeter mi?
<laughs> Yani
Aynen,
olsun yeter.
Allah razı olsun, yeter.
yeter bu kadar.
Adem kardeşim teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi.
Bize eşlik ettiğin, arabanı getirdiğin ve çekimlerimizde yardımcı olduğun, destek verdiğin için.
Beni çağırdığın için.
İnşallah ilerleyen zamanlarda yine görüşürüz. Yakın zamanda Adem arkadaşımız da YouTube kanalı açacak.
İnşallah abi.
Açtığı zaman bu videonun altına ben onun kanalının linkini bırakacağım. Oradan girip abone olabilirsiniz. Araba yani daha çok Opel değil tabii ki de genel olarak modifiyeli araçlarla ilgili kendisi vlog tarzı videolar çekmeyi düşünüyor. Nasip olursa yakın zamanda açıklama kısmına bırakacağım.
İnşallah girişir bu işe.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu izledikten sonra like atmayı kesinlikle unutmayın. Beğenmediğiniz yerler olursa yorum kısmına ekstra eklememiz gereken veya incelememizi istediğiniz araba, motor ne olursa olsun bu tarz şeyleri yorum kısmında belirtirseniz size daha iyi videoları getirebiliriz, çekebiliriz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.